Nerede ineceğim? Burada mı ineceğim?
Devam et.
Nereye?
Bazı mısın?
He?
Şu. Sür. Sürüyor mu?
Arkadaşım senin başında bir işim var. Sen söyle, ben seni nerede indireyim onu söyle bana.
Sürüyor mu?
Bak senin kavga etmeye niyetin var galiba biraderim, yapma. Sonra süreceğiz tamam.
Sür! Sen sıkıldın mı?
Ya ben neye sıkıntı olacak arkadaşım?
Lan! Seni mi öldüreceğim? Kendimi öldüreceğim. Hesap.
Ya sen benim abimsin, kardeşimsin. Bak,
Ben sizi çalıyorsun ya.
ben seni süreceğim arabayı. Sen tabii ki sürüyorum. Ama sen niçin şimdi bana böyle yapıyorsun ki?
Oğlum seni mi öldüreceğim?
Beni niye öldüreceksin? İki çocuk babası adamım ben. Beni niye öldüreceksin sen?
Ben iki oğlum var.
Allah bağışlasın kardeşim. Ama senin şimdi bana silah çekmene gerek var mı?
Sana mı? Sana. Allah aşkına sen ha. Sana sıkıntın var.
Yok, yap.
Lütfen lan!
Yap.
Sür!
Tamam birader.
Sür! Allah aşkına kendimi öldüreyim. Seni mi öldüreyim?
Yapma birader.
Sürsene!
Sürüyorum ben. Araba da senin.
Seni mi öldüreyim? Allah aşkına kendimi öldüreyim.
Yap.
Arabaya vuruyor bu.
Yapma.
Sür! Seni mi öldüreyim? Ben kendimi seni mi öldüreyim?
Yap. Beni niye öldüreceksin sen?
Sür lan! Sür Allah'ını! Bak bak. İmdat! Babasıyım bunu, babasıyım mı? Basayım bunu.
Basma. Bak.
Bırak gideyim, bırak gideyim.
Buradan git.
Bırak gideyim.
Buradan git.
Bırak gideyim. Allah'ım bırak. Al. Tamam bana. Bas gel.
Arkadaşlar polisi çağır, polisi. Dün akşam gece on iki sıralarında normal bir vatandaş arabamıza bindi. İlk önce sağa devam et, sonra sola devam et diyerek yüzüncü yıl bulvarından e, bizi araştırma hastanesinin oraya çıkardı. Araştırma hastanesinin oradan Bayındır, Bayındır üstünden Çallı'ya çıktığımızda artık arkadaşım nereye gideceksin? Sana zahmet bir söyle, biz seni gideceğin yere bırakalım, biz de paramızı alalım, ekmeğimize bakalım dedim.
Sana sür diyorum lan, ne olur. Hakaret etmeler, Allah kitap küfür etmelerle beraber benim alnıma şu anda uzaylının vücudu gibi gördüğünüz gibi kafa sağ tarafa doğru uzadı. Yani buraya kabzenin gelişiyle bayağı bir vurdu. E, tabii ki bu e, Çallı kavşağından e, Shell benzinliğine kadar devam etti. Artık bu saatten sonra benim bundan kurtulamayacağım. Benim bunu insek de vur beni vuracağı aklıma geldiğinden dolayı kendimin bir manevrayla dolayı manevrada yaparak direksiyonu sağa kırdım. Frene bastım, üstüne atladım. Üstüne atlamamla beraber silah mermisi tabii ki bu şekilde alnımın önünden geçti. Tavanı deldi. Tavan şu an delik. Yani o tavanı yaptırmaya kalksak bilmiyorum kaç para yapar ama yani bayağı bir masrafımız var. Canımızdan da geçtik bir yerde. Hani malımız zarar görüyor. Yani ondan sonra ben silahın üstüne atladım. Ee, silahı elinden almaya kalkarken elimi ısırıyor, kafama vuruyor. Bayağı beni bir darp etti. Ama ben silahı bıraksam, bu sefer namluyu bıraksam bu bana mermi atmaya devam edecek. E, yapacak da bir şeyim yok. En son dedim ki ya bırak git. Hani bırak git. En son o da artık gücü kuvveti kalmadı ki dayanamadı. Bıraktı silahı. Arabadan aşağı kaçmaya çalıştı. Bu sefer ben peşinden, o önden. Başladım ben bağırmaya. Polis çağırın, ben taksiciyim. E, beni gasp ediyor. Silahını elime aldım. Biz arabayı almak zorundayız. E, aldığımız zaman ne oluyor? Kafamıza mermi yiyoruz. Ölelim mi yani? Bu mudur yani?